Yeni yerli oyunumuzda tekrardan merhabalar. Bugün oyun olarak yeni çıkmış Impossible Island adlı yerli korsan hayatta kalma oyununu inceleyeceğiz. on üç Mayıs tarihinde Steam üzerinde yayınlandı oyunumuz. Ee, Türkiye temelli Studio Gathering Storm tarafından geliştirildi ve yayınlandı. Şu anda Steam üzerinde erken erişimde. Hayatta kalma modunu sevenler için, e, birebir olacak güzel pastel renkli temalı bir oyun. E, sadece dövüşmek değil, aynı zamanda çiftlik kurma, gizemleri keşfetme, inşaat etme özellikleriyle ekstra farklı etkileşimlerimiz mevcut. Şu anda Türkçe dahil on dokuz tane dil desteği var. Oyunun zamanında, e, açık beta kısmında yer aldım ve oyunu denemiştim. Oyun şimdi komple, e, erken erişim olarak yayınlandı zaten. E, deneme kısmındayken oyunu oynadım ve oyunun pastel renkleri, müzikleri, özellikle oyun içindeki orman seslendirmeleri beni çok mutlu etti. Çünkü böyle çok chill, huzurlu, mutlu bir oyun gibi duruyor tabii başta. Ee, ilk aşamalarda özellikle rahatça, keyifli bir şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama etrafta bulunan, e, ölülere, işte iskeletlere, e, kurtlara ve bazı canavarlara dikkat etmeniz gerekiyor. Oyuna başladığınızda önce taşı sivrileştiriyorsunuz, ağaçları kesiyorsunuz. Daha sonrasında belirli geliştirmeleri yaparak görevleri tamamlıyorsunuz. Ana görevimiz zindanı bulmak. Onun dışında yan görevlerimiz var. Bu yan görevlerde kendimizi geliştirebilmemiz adına önemli ve gerekli. Oyun içerisinde domuzlar ve tavuklar var. Bu hayvanları evcilleştirebiliyoruz ve kendimize bir çiftlik yaratabiliyoruz. Henüz daha o aşamaya gelmedim. Ancak, e, ana giriş kısımları için bilgilendirici küçük bir, e, video hazırlamaya çalıştım. Etleri pişirebilmemiz için kendimize ocak yapmamız gerekiyor. Yeni geliştirmeleri yapabilmek için külçeleri eritmek ve cam yapabilmek adına kumu eritmek içinse fırın inşa etmemiz gerekli. Oyun crafting açısından beklediğimin çok üstünde çıkmış. Çünkü daha basit bir, e, tema bekliyordum. Ancak geliştirebilme imkanlarımız beklentimin çok daha üzerinde çıktı. Gördüğünüz gibi evler yapıp üzerlerine merdivenle çıkıp kaleler inşa edip çok güzel yeni binalar oluşturabilirsiniz. Ateşinizi yapıp yemeğinizi pişirip yedikten sonra saat ondan sonra uyuyabiliyoruz. Böylelikle gece daha hızlı geçmiş oluyor. Çünkü geceleri çok karanlık. Görmüş olduğunuz bu kurak topraklar diyebilirim. Maden bölgesi. Ancak giderken dikkat edin, etrafında kurtlar ya da canavarlar olmasın. Çünkü bir kere takibe başlarlarsa genelde öldürmeden bırakmıyorlar. Görmüş olduğunuz büyük kara, kaya parçası gibi gözüken kısımları kazma yardımıyla parçalayarak içlerinden daha sivri taşlar, demir külçeler, e, ve yine taşlar elde edebiliyoruz.
Gerçekten parçalanma mekanikleri çok güzel gözüküyor. Sırf zevk için oturup madenleri böyle parçaladım gerçekten de. Kürek yaparsanız kürek yardımıyla kum çıkartabilirsiniz. Sahilde bulunan su kenarlarındaki gördüğünüz sarı topraktan kum çıkıyor. Eğer yeşil olduğu yerden bir deneme yaparsanız çamur çıktığını görebilirsiniz. Bunları belirli yapıları yapmak için kullanmamız gerekecek. O yüzden bunları toplayın. Yanında çıkan diğer siyah parçalarsa solucanlar. Bunları ileride korsan voodoo büyülerini yapmak için kullanabileceğimiz yazılmış. Yani daha ben oraya geçmedim ama korsan voodoo büyülerinin oyunda olması beni biraz heyecanlandırdı açıkçası. Eğer o bölümlere geçersem yine sizinle paylaşmak isterim. Fırını açıyoruz. Açıkken çalışıyor. Odunları koyup yanına işlemek istediğimiz malzemeleri ekliyoruz. O otomatik olarak üretiyor. Bunu sıraya alıyor. Siz yani açık bırakıp gidip işinizi halledebilirsiniz. Daha sonrasında geldiğinizde malzemeleri toplarsınız. Havan yardımıyla da var olan ürünleri ezerek yeni simya bileşenleri elde edebiliyoruz. Bunlar için gerekli malzemeler zaten yazıyor. Tek yapmanız gereken koymak ve üret demek. Üretim masamıza geldiğimizde ise burada bir sürü farklı taslaklar var. Tavuk kümesi yaparak tavuklar için bir ev inşa etmiş oluyoruz. Yemlikler var, onların kalacağı yerlerin dışında ekstra, e, etkileşimli şeyler var. Bunları üretmek için, e, masayı kullanacağız. Metal üretilen baltalar daha uzun süre dayanıyor ve daha hızlı kesmenizi sağlıyor. Yaklaşık dört kere de bir ağacı kesebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde kalasları oluşturabilmek için de yine masaya ihtiyacınız var. Normal odunları, e, kalaslara çeviriyor. Bu şekilde farklı yapılar oluşturabiliyorsunuz. Evi yaparken geyikle karşılaştım. Bu aslında zararsız. Siz ona vurmazsanız o size vurmuyor. Ama kurtlardan kaçın, diğer canavarlardan. Bu iskeletlerle de genelde Osmanlı taktiği gibi düşünün. Bir ileri iki geriyle onlardan kaçabilirsiniz. Vururlarsa iyi vuruyorlar. O yüzden çok fazla şey yapmayın. Bu çok vurmadı ama <laughs> zırhınız olmazsa gerçekten daha fazla vuruyor ve okçulara dikkat edin. Genelde pek, e, oklarını kaçırmıyorlar. Yapıları değiştirmek ya da yıkmak isterseniz, yani döndürmek de isterseniz tokmağı kullanmanız gerekiyor. Elinize tokmağı alıyorsunuz. Duvarın üzerine gelip bu görmüş olduğunuz nesneye sol tıklamanız gerekiyor. Sol tıklayarak kırabilirsiniz ya da yönünü değiştirebilirsiniz.
Çatıyı yaparken de mümkün olduğunca düz duvarların üzerinde destek olması için üçgenleri kullanmaya dikkat edin. Yoksa çatı yapamıyorsunuz veya yıkarsanız bu üçgenleri, e, çatınız da gitmiş oluyor. O yüzden bunlara, bu inşaat mekaniklerine önem vermişler. Bunlara dikkat etmeniz gerekir. Ancak şunu söyleyebilirim ki ben inşaat yaparken çok keyif aldım. Gerçekten keyfinize göre inşaat yapabilmeniz için gayet basit mekanikler var. Oluşturduğunuz bina daha sonrasında güçlendirilebiliyor. Bu güçlendirmeyi yapmak için kapılara kilit yapabilirsiniz ya da güçlendirme sağlayabilirsiniz. Eğer yapınız zarar gördüyse tokmak yardımıyla yine tamir edebilirsiniz. Ancak binaları yıkmanın çok da kolay olmadığını söyleyebilirim. Eğer elinizde tokmak yoksa, e, oturup siz baltayla bunu yıkmak için bayağı uğraşmanız gerekiyor. Çünkü mesela yaklaşık bir duvarın dokuz yüz canı oluyor. Siz bunu, e, kırmaya çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Ağaçları kestikten sonra kalan kütükleri yine baltayla yok ed-, komple yok edebilirsiniz. Düşen Hindistan cevizleri de dahil olmak üzere bütün hepsi kullanılabilir durumda. Yaprakları toplayıp Hindistan cevizlerini tüketebilirsiniz. Yengeç ya da farelerden yine et toplayabilirsiniz ya da öldürdüğünüz iskeletlerden düşen muzları da tüketebilirsiniz. Oyun aslında size açlık ve susuzluk açısından çok fazla zorlamıyor şu anlık. Eğer oyunda doğduğunuz, ilk başladığınız yerde yakın bir şekilde yerleşim yeri kurarsanız, e, kuyuya da yakın olmuş olursunuz. Daha rahat koşullar elde edersiniz. Şöyle son yaptığım haliyle size, e, evimi de göstermek istiyorum. Küçük bir verandası var, balkonu var, çalışma alanları var. E, iki katta da ya-, ayrı yataklar var. Aslında çok oyunculu bir şekilde de oynanabilir. Mutlaka merdivenleri böyle güzel kullanın. Kendim yaptım diye demiyorum. Bence gayet tatlı oldu. Bugün yerli yapım olan Impossible Island'ı oynadık birlikte. Destek olmak için istek listenize ekleyebilir ve satın alabilirsiniz. Yeni oyunlarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.